Ve yeni video atmaya karar verdim. Bugün Mortisi bin kupa yapacağız. Allah'ın izniyle hadi bakalım başlayalım. Yıllardır ödülleri almıyorum da neyse bir şey olmaz. Şöyle tek hesaplaşma oynayacağız çünkü pusmak lazım beyler. Evet başladık, hadi bakayım. Search, uzak dur benden abisi. Bana yakın olma. Dalsam lan şunu. Dur dur. Amına orospu çocuğu gel buraya. Amına koyduğumun oğlu sen. Siktir elinizi. Öldük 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 orospu. Nasıl yetmiyor mermi amına kodumun oyunu? Yeah, I am loser. Evet. Ama inat ettim, yapacağım arkadaşlar bu sefer. Belki kostüm yüzündendir. Şu kostümü değiştirelim. Bence gayet güzel. Kostüm beğenmeyenin. Neyse. Evet hadi bakalım başlayalım. Dostum uzak durur musun? Lütfen, ben kendi halimde takılan bir vampirim. Lütfen siktir git şuradan yani. Abicim bu melodi lütfen. Lütfen patron. Siktir git.
Lütfen patron.
Kit salmadı ki anasını. Ah geberdik. Evet bu, bu, bu kadar arkadaşlar. Ben kısa video çekerim, şimdiden sıkıldım mesela. Ah, neyse. Bu videoyu da burada bitirelim o zaman beyler, görüşürüz.
I just tryna pull up, come and break it down on me. Yeah, I done pull up, then go turn around. Yeah, all my brothers in I'm rocking that on.